Henna. Henna merhaba. Merhaba kızım. Seninle röportaj yapmak istiyorum. Acaba mümkün mü?
Ne?
Röportaj.
Ne çalışıyor?
Ben soru soracağım, sen cevap vereceksin. Merhaba sayın seyirciler. Şimdi Henna Hanım'la beraberiz. Henna Hanım, gördüğüm kadarıyla markete gelmişsiniz. Niyetiniz marketten bir şeyler almakmış. Fakat sizi markete almadılar zannediyorum. Doğru mu? Neden sizi markete almadılar? Kardeşiniz Mırra Hanım'la beraber.
Çünkü korona var.
Korona olduğu için mi almadılar? Tehlikeli olduğu için mi almadılar? Hmm. Markete girmiş olsaydınız eğer, ee, ne yapmayı düşünüyordunuz markette?
Hmm. Mesela sandalye almayı düşünüyorduk.
Evet.
Ya da yiyecek bir şeyler almayı düşünüyorduk.
Evet.
Ya da oyun alanına girmeyi düşünüyorduk.
Hmm, evet. Ama oyun alanı zaten kapalı. Çünkü korona olduğu için oyun alanları yasaklandı. E, hamburgerci falan da kapalı. Aslına bakarsan bu markette sana göre pek bir şey kalmamış. Umarım bir gün korona biter ve sen de bu marketlerde doyasıya fing atarsın. Evet Mırra Hanım, size gelelim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu geldiğiniz dünya acaba umduğunuz gibi bir dünya mı? Yoksa umduğunuzu bulamadınız mı efendim? Mira Hanım, neden cevap vermiyorsunuz? Neden cevap vermiyorsunuz? Kardeşiniz susma hakkını kullanıyor efendim. Aa, o zaman ne yapalım? Bu tatsız röportaja artık.
Bu daha bilmiyor.
Ha, bilmediği için mi? Ben de zannettim bizi protesto ediyor, boykot ediyor, susma eylemi yapıyor zannettim. Hmm.
Koca koca.
Acaba annen sana sürpriz alacak mı? Alacaksa ne alacak? Alacaksa eğer aldığı şeyi beğenecek misin yoksa beğenmeyecek misin? Biliyorsun annen benim gibi değil. Cimrinin tekidir o. Çok fazla güzel şeylere para vermeye kıyamaz. Evet, annemiz cimri. Hmm. Acaba Mira'ya bir şey alacak mı? Acaba Henna'ya kurabiye alacak mı?
Bilmiyor.
Meyve suyu alacak mı? Bekliyoruz. O kadar da güzel markete gelmiştik ya. Tüh.
Ne?
Bekliyoruz. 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 Neyse, bu röportajı burada sonlandırırken arkadaşlarımıza son kez soruyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Fatih. Evet. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Annem beni sevmediği için ben de onu bekliyorum.
<laughs> Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Gel.